Yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG videosu çekeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlardan PUBG istemişsiniz ve ben de çektim. Öbür videomuz Roblox olacak arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sizlerle ilk başımıza beraber başlayalım. Arkadaşlar, hesabı yeni açtım. Haberiniz olsun. Sizlerle beraber ilk defa PUBG videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, umarım videolarımı beğenerek izliyorsunuzdur. Hedefim arkadaşlar ünlü olmak, yani 1000 abone falan. O bile yeter arkadaşlar. O kadar öyle abone olduğumuz zaman arkadaşlar yayınlar açacağım. Arkadaşlar zor bir şey değil zaten. Direkt abone olup tıklayın, like basın, tıklayın, bu kadar basit. Ne olacak sanki?
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Hadi bakalım. Pochinki'de atlayacağız. Pochinki aynen orada. Şurada gördüğünüz üzere. Hadi bakalım. Çıkan beni karşıma çıkamazsın. Pochinki atlamamız lazım. Atladım. Oo, çok erken atlamışız. Dört parmak oynuyorum arkadaşlar. Adımız. Arkadaşlar Roblox'ta şimdi çekeceğim galiba ya da yarın. Büyük ihtimalle bugün çekerim. Bugün çekip yarın da atabilirim. Bugün çekip bugün de atabilirim. Keyif yani. Güzel bir silah alalım. Kaç FPS aldığımı da göstereceğim arkadaşlar size. Bakıyoruz. 40 FPS arkadaşlar. Yani çok kasma falan yok, haberiniz olsun. Hemen şimdi arkadaşlar. Şimdi benim lazım olan tek şey silah. Yani silah alacağız, adamlara çatır çutur vuracağız yani. Hemen adamlara gidelim.
Çıkar, çıkar beni karşıma. Çıkamadım dayım lan. Arkadaşlar bakın, o güzel ya, pompalı geldi ya arkadaşlar. Ne sıkıntı yok. Yakıt boşver. Burada çok güzel şeyler yokmuş arkadaşlar. Hemen gideriz arkadaşlar sizlerle beraber. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın ne olursunuz ya. Abone olun tuşuna basarsanız ne olacak sanki? Çok mu bir şey arkadaşlar? Videomu beğenerek izlerseniz güzel olur arkadaşlar. Ama gel buraya. Bum. Bum. Basit. Oğlum loot yokmuş adamda. Biri var, biri var. Ha gel. Hoppa. Hoppa. Pompalıymış ha. O bir sürü silah geldi arkadaşlar. Pompayı bırakacağım şimdi. Ya da yok, pompa yakın silah için bize lazım olur. Hemen şimdi hemen şuraya gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi adamlara ben pusacağım. Ya da yok ya. Bir dakika, şu an silah aramaya gidiyorum. Pompalıyla adamlara pusup adamlar uzaktan vururken bana olan lazım şey. Yok şimdi orada. Ha şöyle tamam. Şimdi arkadaşlarım atlayalım aşağı aşağı. Hemen gidelim. Şimdi bakın. Oh tamam, çok güzel. En sevdiğim silahlardan. AVM var olsaydı da keşke. Hemen gidiyoruz. Bakalım haritaya adamlar. Şu an ben tehlike bölgesinde miyim ben? Bakıyoruz ama boş ver, gidelim biz. 86 kişi kalmış. Biraz uzun sürecek ama sizin için yapacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar çok uğraşıyorum. Arkadaşlar uğraştığımın bazı şeyleri de var. Bazı videoları silmem lazım. Çünkü olmuyor bazı videolar. Mesela arkadaşlar ben bir PUBG videosu atmıştım. Size PUBG videosunu atacaktım. Ondan sonra arkadaşlar bir anda video silindi. Öyle aksilikler geliyorum. Durumu anlatsınız arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Butona basın arkadaşlar. Ne olacak sanki? Çok mu bir şey istiyor? Elimden geldiği kadar iyi video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hemen. Çok güzel indirdim. Dediğim gibi arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Hemen. Şuna biniliyor mu? Bakacağım. Ha vallahi biniliyor. Çok güzel. Hemen gidelim. Turbo. İnsan adamları böyle buradan ezeceğim. Hemen gidiyoruz. Pochinki en güzel yer olduğu için ben buradan ayrılmayacağım. En orta yerlerden biri zaten. Şöyle.
Hı. Bir dakika, ben yerime bekleyelim arkadaşlar. Hemen şuraya gireceğim. Otomatik sürüyor herhalde. Neyse, otomatik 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 boş ver arkadaşlar. Ya boş ver ya. Boşta pustum. Orada pusma yeri buldum. Zıpla. Ya oğlum. Heh. Şuna basacağız. Oğlum ne oluyor? Bakalım. Aa, bir de ben nerede? Nerede? Kafanı getir. Bas. Kaçmasın. Hayır, ölmüş zaten. Hah, gidelim. Hemen şimdi lootumuzu alalım. Ne var bakalım. O şu çok iyi değil. Çıkar beni karşıma. Çıkar. Hemen şunu alalım. İçelim bayağı. Bu da biz bir... Benim bu silahtan bir şey vurdum. Görmemişim. Bu silahdan daha iyi bir silah almam lazım. Şurada araba varmış galiba. Bizim eski gittiğimiz yer. Bakalım. Benim buna sürmem lazım. Ben nasıl çıkacağım buradan ya? Niye böyle bir şey otomatik süre bastım ki? Hani hep böyle otomatik sürmesin. Yanlış geldik. O arkadaşlar. Heh, şurada yer varmış. Gidiyoruz. Hadi çıkalım ya. Üf, neyse. Bakıyoruz. Bir var, nerede nerede? Gel. Ama bana güzel bir silah lazım ya. Bu silah çok iyi değil. Bir var. Şurada böyle. Hop, şimdi mesela arkamdakine. Hop, indirdik. Nerede? Oo, aha ölmemişim zaten. Öl.
Oğlum çok güzel lootlar. Şu öldü mü lan böyle, çok merak ettim. Ölmemiş. Oğlum öleceksin lan. Aa, seleyici oldum. Aa, bu da mı? Bu da sen öldürdün. Basit. Arkadaşlar okula da gittiğim için bu saatlerde video çekmek zorundayım. Hemen şimdi şu arabayı alalım ya. Hemen binelim, atlayalım. İyi yani bu araba. Önce en azından öncekinden iyi. Bir dakika, ortaya hedefimiz. Şurada ortaya gidiyor. Bir var, bir var. Arkadaşlar biri var. Aa, vallahi gördüm. Vallahi gördüm. Bas. Gel şu silahı alacağım. Pompalıyla da şunu değiştireceğim. Of be, çok iyi oldu şu an ya. Oo, of arkadaşlar vallahi aldım, yemin ederim. Tamam, ben şimdi uzakta pusabilirim artık. Amacı bu bunun zaten. Bakalım, bence böyle kalsın. Bayağı uzağa çekiyor ha. Valla ben yerimi buldum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Dur şöyle daha iyi. Şu ne lan? Ben şunu şöyle alsam. Yok ya. Şöyle alalım. Ben oğlum hiç alan yok ki. Bakıyoruz. Şu anlık Poçik'te yok gibi. Bak şuradan gelecek gibi. Nerede nerede nerede? Kavga etmem lazım. Ha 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 ha. Gördüm vallahi gördüm. Göremiyorum. Oğlum uzaktayım ya, vuramıyorum. Kilimi çaldı. Gel lan sen de gel. Seni de indireceğim. Nerede? Aha.
Gel gel, onu indireceğiz. Hoppa. Çıkma daha iyi oldu. Hoppa. Dur şunu değiştireceğim. Heh. Oğlum nerede lan? Nerede? Dur şöyle. Tamam. Herkese topluyoruz. Oh, rahatladık. Ben bitirelim. Birini uyurdum. Bak kaymayın, döverim size. Hadi ya. Hemen gidiyoruz. Okey. Adam yok gibi. Hemen. Ben burada kalsam mı ya, gideyim ya. Gidiyoruz. Şöyle hızlı koşu ayarlayalım. Arkadaşlar kaçıncı kez oldu söylemiyorum ama like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Şöyle bir duruş. Bomba patlıyor. Ah gel. Ezeceğim lan onu. Nerede o? O nerede? Gel gel. Ama buradan şey yapamam ki. Gel gel. Bak kafasına izleyin. Tamam bu basit. Öleceğim sana neler yaptım? Gel gel. Gel seni nereye götüreceğim? Gel sen gel. Senin nasıl nereye ne yapıyorum gör. Ben bunu arabayla izleyeceğim arkadaşlar. Oh. <laughs> Çok rahat.
Açalım. Hı hı hı. Tamam. Ama hayat. Dur. Adam var. Bakıyoruz. Neyse boşver. Aa, bu ne lan? Uçak var. Millet gelin lan buraya. Arkadaşlar bıçak atacağım. Arkadaşlar PUBG oynamak isteyenler istek atabilir. Kabul ederim onları. M416 da alalım. Dur, bunun mermisi yok. Çok iyi. Okey, yeter bu kadar. Tamam bu da aynı silah. Çok güzel arkadaşlar. Aşırı güzel. Ama bir de desen değil. Aha, birini gördüm. Gel biraz. Kaçabileceğini mi sana ha? Kesinlikle. Arkadaşlar burada ben Valorant oynuyorum. Valorant gibi oyunlar. O yüzden eğimim çok iyi değil. Daha. Nerede lan? Helal oğlum. Adam buradaymış. İkinizi de ayağımda öldürdüm he. Gördünüz mü? Çok iyi arkadaşlar. Bayağı bir canımız gitti ama. Oh, of, çok güzel şeyler var. Çantada yer mi yok? Neyse boşver, zaten yeter o kadar. Çantayı açalım mı? Ya da yok ya. Şu tava değil, duyduğuma göre silahları yani atış mermilerini koruyormuş. Bilmem artık. Arkadaşlar her gün video gelecek. Bir günde çok izleme yaparsanız, beğenirseniz bir günde 2 video 3 video gelebilir belki. Ama hangi oyun istediğimi yoruma yazarsanız hangi oyun istediğinizi onu oynarım. Yazmazsanız da ben kendi keyfime göre oyunlar oynarım. Şimdi bir arkadaş Roblox oyna dedi. Ben Roblox oynayacağım bundan sonra. Nerede, nerede, nerede? Ha, ben de savaşmıyor. Aha dur, pencerede. Gel gel, seni böyle vuracağım. İndir.
Şurada adamlar var mı? Ha bu ne? Neyse boş ver. Gidelim mi? Arabamız var, arabayla gidelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Nerede? Nerede orası? O yut. Hayır hayır hayır. Oh, son anda kurtuldum. Neyse oraya gitmeyin. Boş ver ama. Şimdi benim adamlara benim orta gitmem lazım arkadaşlar. Şuraya yani tam orta gibi yer. Of hayır hayır hayır. Bir U dönüşü atalım şöyle. Artık. Bir sesler geliyor. Ben işime yerime gidiyorum. Burada inelim araçtan. Benim canım niye gitti? Neyse şu an canımızı fullleyelim. Hemen. Bundan bir tane mi oluyor ya? Ben bunu açmak istiyorum. Ha bu öyle kullanılmazmış diyorsun bebeğim. Tamam. Aha. Koş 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 koş. Araba nerede? Bir tane adam var, onu öldüreceğim. Direkt bak. Paraşütte gördüm onu. Uhu. Hayır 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 hayır. Çık. Çıktı. Neyse ben yerime gideceğim. Gidelim arkadaşlarım. Ay. Bombalar geliyor. Heh, gel burayı inelim araçtan. Şöyle yapalım. İlk önce aracı zıplayalım. Şöyle yere yatılamıyor.
Çok iyi. Şu an çok iyi kamuflaj oldum. Bir de o çimen üstümüz olsaydı arkadaşlar. Biz de o sırada sohbet edelim. Arkadaşlar ne olursunuz? Aa oğlum ben ortada değilmişim ki. Buralar ortalarmış. Arkadaşlar ortaya gelip gidiyoruz. Okey burayı. Çıkar beni kar. Oha daha çok gidecekmişiz. Şu an en ortayı işaretledim arkadaşlar. En orta yere işaretledik gidiyoruz. Çıkar beni karşıma, çıkamadım aklımdan. Çıkar beni karşımdan, çıkamadım daimden. Evet. Böyledir. Buraya kardeşlerimiz. Bu da pek. Oo. Hiç adam yok. 18 adam kalmış. Benim takım arkadaşlarım ölmüş. Şu an tek ben varım. Motor mu? Aha dur, biri var arkadaşlar. Kaçma lan. Allah arkadaşlar biri var. İn lan. Hop iki kişi mi? İkiye tek mi öyle mi? Bir ben ikinizi de aynı anda yiyeceğim. Hoppa. İki kişi aynı anda yedik arkadaşlar. Bir kişi daha görmüştüm. Şurada. Aha biri var. Vuramam. Gel buraya gel. Dur. Her yerde biri var arkadaşlar. Benim oraya gitmem lazım. Herkes orada.
Çok iyiler. Heh. Gel lan. Ne oluyor ya? Ama mermi bitti arkadaşlar. Bitti arkadaşlar, öleceğim. Hadi. 11 kişi. Abo arkadaşlar bitti. Benim gitmem lazım ya. Şunu da keseceğim. Mermim bitiyor ya. Hoppa, in in in. Çok oynadım. Vallahi gördüm. Vuramıyor ki. <laughs> Oğlum bu kadar kötü müsünüz ya? Gel gel, kafanı getir. Kafanı getir. Getir bir vücudun artı. Bir var. Hop, indirdim. İndiremedim. Çık. 6 kişi kaldı. Mermi bitecek arkadaşlar. Hayır. Bundan. Çok güzel. Hadi 4 kişi kaldı. Vurduk. 3 kişi. Gel. Gördüm. 3 kişi kaldı hadi. 2 kişi. Son bir kişi kaldı. Alan daraldı iyice. Gel artık. Üf, hadi ya. Çok oynadınız ya. Gel lan buraya. Seni de öldürüyoruz. Ve bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye.